Evet, merhaba değerli takipçiler. Bugün sizlere paylaşacağım daha önce yaptığım punta kaynak makinesini revizyon yaptım. Biraz daha güçlendirdim. Hem de bir video çekmek istedim. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa videoyu izleyerekten kendi punta makinelerini yapabilir. Biliyorsunuz eski videolardan bu makinenin birkaç videosu olması lazım. Dönem dönem değiştirdim tabii ki. Sıkıldıkça veya gücünü arttırmaya gittim. Bu sefer ne yaptım? İki tane bağımsız trafoyla yaptım. Bir önceki videoda neyle yapmıştık? Klima borusunu ezerekten sarmıştım. Çok güzel aslında kullanıyordum. Onlarla pilleri de punta etmiştim ama büyük bir puntalama işi geldi. Kalın. Onu da bayağı bir zorladım. Buradaki punta şeyler kısa devre oldu. Yani iyi saramadım aslında. Tam sığdıramadığım için çok ezmişim o bakır boruları. O yüzden üst üste geldiği için buradaki sargılar kısa devre olmuştu. Ben de dedim tekrardan revizyon yapayım. Hatta biraz daha güçlendireyim demiştim. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Ama harika oldu. Daha kuvvetli oldu. Zaman kısaldı. İki tane mikrodalga fırın trafoları, transformatörleri. İçlerini boşaltıyorsunuz. Sekonder sargılarını. Buradan kaç tur? 3 tur. 3 tur buraya sardım en kalın kabloyla. Yani şu an milimetresini bilmiyorum ama 3 tur zor sığacak şekilde sardım. Alttakine sardıktan sonra tekrardan seri şekilde üsttekine de 3 tur sarmış oldum. Şöyle göstereyim. Paralel değil arkadaşlar, seri. Burada 5.3 volt civarı elde ettim. Yani punta için aslında 5 voltun altında punta işlemi pek iyi olmuyor. Ben bunu denedim, gördüm. Bu yüzden 5 voltun altında olmaması lazım punta makinelerinizin. Burada da bir zamanlama var. 1 saniyenin altındaki zamanlar için. Şu an bu bir şöyle butona basayım. 0.10 milisaniyeye ayarlı. Bakın. 10 milisaniyeye ayarlı demiştik. Bunlarla aslında bir önceki sargıda 0.10 değil 30-40 milisaniyede yapıyordu. Önceki bakır sargıda. Klima borusundan sardığım sargıda. Bunda 0.10 daha da hızlandı. Çok. Buradaki çenelerle büyük punta işlemlerini yapıyoruz. Şöyle Kalın saçlar var. Bunları da gösterebilirim. Telefonu sabitleyip şöyle bir puntalama işlemi yapalım. Daha önce ben denedim. Buralar, bu kısımlar biraz karışıktır. Buradaki röle 5 volt olduğu için direkt röle bunları sürmüyor, bu trafoları arkadaşlar. Röleden sonra tekrardan bir röle daha kullandım. 30 amperlik röle daha var burada. Aslında trafoları 5 volt rölenin üzerinden 12 voltluk geçirip buradaki 30 amperlik röleyi açıp kapatıyor. Bu trafoları buradaki röle açıp kapatıyor. İki röle vardır. Tek rölenin gücü yetmiyor. Aslında tek trafoya bile gücü yetmiyor. Yapışıyor bazen. O yüzden çift röle kullandık. Çünkü yük fazla. 2000 watt civarı vardıdır yani. Hemen şöyle puntalama işlemine geçelim. Şöyle kalın saçlar var elimde. Daha önce denediğim yaklaşık herhalde 0,50 milimliktir. Buna sadece basıp çekeceğiz. Bakalım ne yapacak. Bakın hemen alnında altından ve üstünden puntalamış oldu. Şöyle. O kadar sağlam. Bir saniye sürmeden sökülmüyor. Bir de şöyle gösterebileceğim kendi yaptığım pil puntaları için. Hatta şuradan bir pil alayım. Oradan eski pillerden. Daha önce puntalanmış eski pillerden deneyelim. 4 kere puntalanmış ama yine de şöyle göstermek istiyorum. Onu da bir görelim. Bunu 0.10 milisaniyede deneyeceğiz. Çok kısa bir süre buraya odaklansın. Bu arada kameramanımız Melek. Kızım Melek. Küçük Melek. Bunlar da buraya tam denk gelmedi. Şöyle hazırlıksız oldu. Şöyle bas, odaklansın buraya. Heh, dokun. Dediğim gibi sadece bunların uçları çok eğilmiş.
Şöyle bir punta yapacağım. Onu da gösteremedik. Görebiliyorlar mı ekrandan?
Elinden göremiyorum.
Basamadık ki. Bakın. Bir kere punta attık. Nasıl tutuyor? 0.10 milisaniye. Ah. Tuş basmadığı için. Bakın bu şekilde. Çok sağlam şekilde puntalıyor. Bunu da tabii çekim için böyle amatörce yaptım da daha özentili yapılıyor normalde.
Baba elime sıçradı.
Ama çıkmıyor bakın. Çıkaramazsın. Bunu da bir kenara koyalım. Böyle bir paslı bir şey daha var. Aslında bunu mu yapsak? Bunu da punta yapabiliriz aslında. Şöyle buraya odaklayalım kamerayı. Bakalım bu nasıl tutacak. Burada kendimiz buradaki butona basıyorum. Az bastığım için patlama yaptı. Baktığımda iki taraftan kapmış. Bakın. Bunu daha sökemez. Kolay kolay sökülmez. Penseyle bile zor. Bırakmaz. Yani anlatmak istediğim, şöyle gösterelim. Gayet başarılı ve kuvvetli oldu. Çift trafoyla daha iyi oluyor. Yani tek trafonun gücü biraz zayıf kalıyor diyelim. Dediğim gibi puntalarda 5 voltun altında maalesef punta işlemi pek olmuyor. 5 volt ve 12 volt arası yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Amatörce çektik bunu. Kızım Melek çekti bunu. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoları izlemeyi unutmayalım.